Ben Osman Gazi. Sevgili Osman Gazi izleyicileri, İran'ın yetmiş yıl önce bugüne kıyasla Amerika ve Batı ülkeleriyle içli dışlı olduğunu, İran Şahı'nın Avrupa'ya takıldığını söylesem, kimine göre A B D'nin uşağı, kimine göre ise ülkesi için çalışan kraldı. Ta ki o güne kadar. O gün tüm İran halkı bir olmuş, Şah'ı devirmek için uğraşıyordu. Ve başaracaklardı da. Muhammed Rıza Pehlevi'nin İkinci Dünya Savaşı'nın ardından İngilizler ve Sovyetlerin İran'a girip babasını tahttan indirmesinin ardından kendisinin tahtıyla başladı. Aşırı Batı hayranı olan Pehlevi aynı zamanda aşırı Batı yanlısıydı da. Kendi petrollerinde çalışan İranlılar sefalet içindeyken İngilizler İran'da lüks içindeydi. Ülkede İngilizlere özel kırmızı şeritli otobüsler vardı. Üzerinde kırmızı bir şekilde köpekler ve İranlılar giremez yazılı barlar vardı. Ve Pehlevi çok şatafatı severdi. Hatta o kadar şatafatı seviyordu ki bazı söylentiler halka açkan Paris'te viski içiyor, sarayda altın tabaklarla yemek yiyor yönündeydi. Ne sevgili Osman Gazi izleyicileri, bunlar devrilmek için yeterli sebep değil mi? Sıkı durun o zaman, sizi Pehlevi'nin şatafatlı günlerine götürüyorum. Yani bin dokuz yüz yetmiş bire. Persepolis'te Kiros'un İran'ı kurtarmasının iki bin beş yüzüncü yılını kutlama töreni için elli bin ipek çadır, on beş bin ağaç, elli bin kuş, kuşlar iklime dayanamayıp üç gün sonra öldü. on sekiz ton yemek, on iki bin şişe viski, yirmi beş bin şişe şarap sipariş edildi. iki yüz elli kurşun geçirmez limuzin ise konukları havaalanından saraya ulaştırması için tahsis edildi. Bunun üzerine ne düşünüyorsunuz sevgili dostlarım? Krala ölüm, krala ölüm. Aa şahım, protestolara başladılar. Ne düşünüyorsunuz? Demek ölümü istiyorlar. O zaman mezarım altından olsun. Ha, kefen de saf ipek olsun. Bu olaylar devam ederken iktidara muhalif olan El Hümeyni, Şah'a olan eleştirileri sert ve tavizsizdi. Şah'ın tepkisi de öyle oldu ve Hümeyni'yi Irak'a sürgüne gönderdi. Hümeyni Irak'taydı ama aynı zamanda düşüncesi kasetlere yüklenip din adamları vasıtasıyla İran'daki okullarda, törenlerde ve toplantılarda dinletiliyordu. Böylelikle kaset devrimi başlamıştı. Hümeyni monarşinin tek alternatifi olarak görüyorlardı. Hümeyni de hayır, biz monarşi istemiyoruz, biz cumhuriyet istiyoruz diyordu. Tam açıklamalarla İslam Cumhuriyeti adı konmuştu bile. İşte o gün sekiz Eylül bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Hümeyni'nin de öğretileriyle halk sokaklarda protesto yapıyorlardı. Şah emir verdi ve yüz kişi öldürüldü. iki yüz beş kişi ise yaralandı. Bu olayın ardından halk çılgına döndü. Şah ise ailesiyle ülkeden kaçmak zorunda kaldı.
Ve Hümeyni bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında başa geldi. Hümeyni başa gelir gelmez Batı ile ticareti reddetti. İran'ı uluslararası arenada izole etti ve batılı şirketleri İran'dan çekilmesini sağladı. A B D'nin Tahran'da bulunan büyükelçiliğini işgal ederek elli iki Amerikalı diplomatı dört yüz kırk dört gün boyunca tutsak etti. İşte artık A B D ve İran'ın arasında niye açık olduğunu biliyorsunuz sevgili Osman Gazi izleyicileri. Sevgili Osman Gazi izleyicileri, videoyu beğenip böyle videoların devamını dilerseniz kanala abone olabilir ve video hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ben Osman Gazi.